Normalleşme. Âli makamların buyruklarıyla 1 Haziran'dan itibaren normalleştik. Yani normal olmayan halimizden level yani mertebe atlayarak normale döndük. İşi gücü olmayan 65 yaş üstü olanlar hariç. Kafaları çalışsa da olmaz. Onlar anormal halde devam edecekler. Onlar evden çıkmaması gereken tehlikeli insanlar mı? Bir yıl gecikmeyle doğmuş olsaydılar şimdi normal olacaklardı. İyi de bunların ezici çoğunluğu 40 yıl bu ülkeye ve devlete hizmet etmiş insanlar. Örneğin öğretmenler, üniversite hocaları, her alanda ve her düzeyde memurlar, askerler, diplomatlar ve başkaları. Örneğin iktidarın hiç hoşlanmadığı monşerler. Sokağa çıkmaları çok tehlikeli. Bir dükkan ya da iş yeri açıp iş güç sahibi olmuş olsaydılar, şimdi fıstık gibi gezip tozacaklardı. Öyle oldukları için evde kalmaya devam etmeli, hatta gerekirse 2 saat arayla tek ayak üzerinde durmalılar. Onlar dışarı çıkıp koronaya yakalanmak yerine 18-64,5 grubunda olan ev halkı dışarı çıkıp koronayı eve getirmeli. Normalleşme dediğimiz de bu zaten. Toplu ulaşım araçlarında insanlar yeniden tıklım tıklım. Sosyal mesafe hak getire. Trafik aman Allah'ım. Her yerde herkes dostluk ve kardeşlik gösterisinde. Sarmaş dolaş. Pazarlar full çekiyor. Çoğu kez maskeler artistlik olsun diye takılıyor. 3-5 gün sonra da maske takanlar bu işten sıkılarak vazgeçecek. Normalleştikçe normalleşeceğiz. İnsan doğası böyledir. Ama bu doğa bizim gibi toplumlarda daha enteresan bir hal alıyor. Tek temennimiz virüs abimizin bir an önce ülkemizi hatta gezegenimizi bir an önce terk etmesidir. Abi dedim ama bazıları virüsü dişi olarak görüyor. Korona adından dolayı ya da ölenlerin çoğu erkek olduğu için her şey her yerde normalleşince insanlar bazen de böylesi garip tartışmalarla anormalleşiyor. Birçok konuda olduğu gibi Türkiye ve başka yerlerde. Kolay değil. İnsanlar 3 ay evden çıkamadı. Evden çıkamayan insanlar birçok nedenden dolayı kafayı üşütmemesi olanaksız. 3 ay zorunlu hapsin travmalarını atlatmak pek kolay olmayacaktır. Yalnızca psikoloji ve sosyal anlamda değil, yaşamın bütün alanlarında. Ama özellikle siyasette ve ekonomide, yani maliyede. Örneğin işsiz kalan ve kalacak olan milyonların hali ne olacak? Vatan iflas eden ya da zor durumda olanlar nasıl normalleşecek?
Doktorlara göre tansiyon ve şeker hastalıklarının nedeni ağırlıklı olarak stres. Stres demek baskı, sinir, dertlenme, moral bozukluğu ve umutsuzluk demek. Hepsi de bizim toplumda var. AKP'li gençlerin %47.3'ü ve MHP'lilerin %68.8'i imkanım olursa yurt dışına gidip yerleşmek istiyorum diyormuş. Bu oranların Türkiye ortalaması 62.5. Doğruysa Türkiye'nin geleceği bakımından içler acısı bir durum. Üstelik bu ülke Suriye ya da Irak, Afganistan ve Libya gibi savaşı da yok. İyi de o zaman bu gençler neden Türkiye'den kaçmak istiyor? Neden? Tam da normalleşmişken demek inanmıyorlar, demek ki bıktılar, demek sıkıldılar. Demek ki sorun 65 ve üstü yaştakilerde değil, sorun hangi yaşta olursa olsun gençleri anlamayanlarda, ülkeyi bu hale getirenlerde, gençlerin geleceğini karartanlarda, gençlere yaşam heyecanı vermeyenlerde, dindar ama kindar nesil yetiştirme hevesi olanlarda, normalleşmeyi anormal anlayanlarda, sonra da normal olanı anormal hale getirmeye çalışanlarda.